Çuhadaroğlu firması olarak biz de tabii ki e, dijitalleşmeden bu e, yeni pandemi dönemiyle beraber etkilendik. Her firma kendi çapında bir dijitalleşme kavramı oluşturdu ve e, o yolda ilerliyor. Um, İnşaat sektörüne baktığımız zaman e, dünyadaki iş gücünün yaklaşık yüzde yedisi kadar bir e, kısım inşaat sektöründe çalışıyor. Bu, bu sektörde yaklaşık on trilyon dolarlık, dolarlık bir e, harcama yapılıyor. E, bu açıdan dünya ekonomisini oldukça etkileyen e, bir faktör. Dolayısıyla burada bu kadar büyük bir sektör olmasına rağmen e, dijitalleşme tarafında inşaat sektörü diğer sektörlere göre biraz daha e, geride kalmış diyebiliriz. Özellikle şimdi tabii yapay zeka diyorsunuz. Yapay zeka tabii ki artık bunun e, bir tık da ilerisi, yani dijitalleşmenin de bir tık e, ötesinde olan bir konu. O konuda da e, şimdi şöyle söylemek lazım. Ya, yani bir on on beş sene evvelinde Amerika'da işte Building Information Modeling denilen bir sistem e, geliştirilmeye başlandı. Yani bu e, B I M denilen, daha doğrusu yapı bilgi modellemesi aynı zamanda adıyla e, söylenen bu sistem e, inşaatlarda dijitalleşmeyi daha da arttıran bir unsur oldu. Türkiye'de de bu sistem daha yeni yeni bir kavram e, olarak karşımıza çıkıyor ve yeni yeni kullanılmaya başlandı. E, Çuhadar olarak biz de mesela bu e, B I M modellemesini bizim ürünlerimize, belli ürünlerimize, e, yani ilk etapta daha sonra da tüm ürünlerimize e, adapte etmeye başladık. E, olabildiğince e, B I M çözümlerini e, sektörde kullanılmasına teşvik etmeye de bir taraftan çalışıyoruz. Şimdi Artificial Intelligence kısmına geldiğimiz zaman, yani yapay zeka kısmına geldiğimiz zaman burada önemli nokta olan nokta şu. Bir data, yani bir common data denilen, yani genel bir data toplanması gerekiyor. İnşaatta bunun kullanılması için, bu yapay zekanın kullanılabilmesi için. Buna da aslında piyasada ya da genel olarak Common Data Environment diye, yani işte ortak veri alanı denilen bir kavramla bunu açıklıyoruz. Eğer burada bu Common Data Environment kısmı geliştiği sürece inşaat sektöründe buradaki Artificial Intelligence, yani yapay zekanın da kullanımı bir o kadar da artacaktır.